Şirinler, köyünün en derin efsanelerinden biri, yıllar boyunca sadece fısıltılarla anlatıldı. Parlayan altın rengiyle doğmuş, ışığıyla karanlığı aydınlatan bir şirinden bahsedilirdi. Ona sadece bir isim verilmişti. Altın Şirin. Efsaneye göre Altın Şirin bir gün köyü terk etmiş ve sonsuza dek kaybolmuştu. Kimse nedenini bilmiyor. Sadece yılda bir defa ormanın derinliklerinden gelen gizemli bir ışığın onunla bağlantılı olduğuna inanıyordu. Bir sabah, Şirine ormanda dolaşırken toprağın üzerinde parlayan bir şey fark etti. Küçük, altın rengi bir tüy. Soğuk değildi, canlı gibiydi. Tüyü eline aldığında bir anda içinden bir fısıltı duyuldu. Beni bul, zamanım tükeniyor. Bu tuhaf olayın ardından Şirin Baba yıllardır sakladığı eski bir haritayı ortaya çıkardı. Haritada Altın Kayalıklar adıyla işaretlenmiş yasaklı bir bölge vardı. Burası Altın Şirin'in en son görüldüğü yerdi. Ve böylece Şirin'e, meraklı ve gözlüklü Şirin, ormanın kalbine doğru gizemli bir yolculuğa çıktı. Yol boyunca garip olaylar yaşandı. Ağaçlar fısıldıyor, nehirler ters akıyor, adımlarını altın kelebekler izliyordu. Harita her adımda parlıyor, yolu kendi kendine çiziyordu. Sonunda altın kayalıklara ulaştılar. Güneş burada farklı parlıyordu. Kayaların içinde dev bir mağara vardı ve mağaranın duvarlarında çizilmiş eski resimlerde Altın Şirin görülüyordu. Gözleri kapalıydı, sanki uyuyordu. Mağaranın tam ortasında altın bir küre vardı. Şirine tüyü küreye yaklaştırdı. Bir anda her şey parladı. Rüzgarlar döndü, ışıklar dans etti ve Altın Şirin'in sesi yankılandı. Şirinler, sonunda geldiniz. Küre çatladı ve içinden parlayan bir figür yavaşça yükseldi. Altın Şirin gözlerini açtı. Zaman beni mühürlemişti ama inanç beni geri getirdi. Şirinler hayranlıkla izliyordu. O gerçekten bir şirindi ama sanki yıldızlardan yapılmış gibiydi. Altın Şirin köye geri dönmedi. Ormanın koruyucusu olarak kaldı. Ama gitmeden önce bir şey söyledi. Bir gün karanlık yine gelecek. Ama artık yalnız değilim. Ve o andan itibaren Altın Şirin'in efsanesi bir masal olmaktan çıktı. O artık yaşayan bir efsaneydi. Her yıl aynı gece Şirinler ormana bakar ve uzaktan gelen altın ışığı selamlar.